Ben iki bin yirmi birden başlayayım. Benim ablam Numan dedi, esnaf kuryeler çok kazanıyor işte o zamanın parası bugünün aynı rakamı mesela eşdeğer yüz yüz elli bin lira para kazanıyor dedi.
Evet.
Dedim iyi abla ben de girerim, hani motor ehliyetimiz var, süreriz gireriz falan.
Yaş kaç o esnada?
Girdik yirmi dokuz.
Yok şu anda mı o zaman mı?
dört sene önce. dört dört buçuk sene önce.
Tamam şu anda mı yirmi dokuzsun o zaman mı?
Şu anda yirmi dokuz.
Ha, şu an yirmi dokuzsun tamam.
O zaman yirmi beş yaşında falandım girmeden önce.
Tamam. Oh genç girişimci de var dedin.
Genç girişimci var dedim, yararlanayım dedim. üç sene gelirden muafız falan, Bağkur falan dedik.
Düşme Ahmet'im düşme. <laughs>
<laughs> Düştük işte, çıkamıyoruz. Şimdi geçenlerde ben Instagram hesabımda bir paylaşım yaptım. Ortalama günlük kırk sekiz paket attığın zaman senin cebine brüt olarak giren para yüz bin lira var.
Sistemde gözüken bir yüz bin lira.
Sistemde o yüz bin lira aynen.
Evet. Ya biz hep kendimiz de bu hatalara çok düşüyoruz. Aslında farklı farklı yerlere ödememiz gereken bize emanet paralar.
Evet.
Yani biraz e, esnaf kuryeciliğin, e, esnaf olmanın şeyi o.
Abi bizim kazançlarda şöyle bir şey. E, öncelikle bunu göz önüne almak lazım. Başında bile var esnaf kurye. Bizim vergi levhamız var. Kazandığımız paralar bizim brüt paralar. Hani bir ticaret bile yapsan, bu ticaret bile yapsan bir malı yüzü alıp yüz elliye sattığın zaman bunda K D V gelir vergisi ödemen lazım. Ki sen burada aynı bir dükkan işletiyor gibi hareket etmen lazım.
Evet.
Bizim mesela içimizde çalışan arkadaşlar da var. Sen bu parayı alıyorsun mesela haftalık yirmi yirmi beş bin lira para alıyorsun. Bu paranın vergisini, işte motorunun masrafını, yakıt paranı köşeye koymadığın sürece sürekli eksiye gidiliyor. Bizim kuryelerde çoğu kişiye sorsan yüzde sekseni, yüzde doksanın hepsi borcu var. Sürekli herkesin borcu var. Kazanılan paralar, rakamlar, brüt paralar, e, vergisini, gelir vergisini, Bağkur'unun günlük ücretini, yemek ücretini köşeye ayırmadığın için, o parayı da yediğin için. Halbuki aldığın para sistemde sana gözüküyor. Diyor ki sana yirmi bin lira para alıyorsun.
altı on üç Ocak.
Aynen. on sekiz bin lira.
K D V'siz tutar on sekiz bin lira.
Heh, K D V'li tutar.
K D V'li tutar yirmi bir bin lira. Peki senin hesabına hangi rakam yatıyor?
yirmi bir bin lira K D V'li yatıyor.
Ben sana yirmi bir bin yatırıyorum ama bak gözünü sevdiğimin diyor. on sekiz bin lirası senin. Geri kalanını kenara koy.
Evet.
Vakti gelince devlete öde diyor.
K D V aynen.
Bu arada bu anlamda çok güzel mobil uygulamalar da yapıldı. Biliyorsun o uygulama marketlerde kurye kazanç defteri diye bir şey gördüm ben. Sen kullandın mı onu?
Yok hayır. Alo Ayko. Neredesin? Tamam gel, ben buradayım gel. Ben sana WhatsApp'tan konum atayım mı?
Bu arada dün yaklaşık on iki saatte kırk elli paket attım. Şu anda bacaklarım hala titriyor.
Dün soğuktu, çok soğuktu.
Çok soğuktu.
Honda bayine gidiyorsun. Sen zannedersen bugün yine üç binlik bakıma gittin. Her üç binde bir gidiyoruz ya.
Tabii tabii yirmi üç binde, yirmi üç binde girdim ben şu anda.
Şey değişmiştir o zaman.
Yaklaşık
Buji, kay- kayışma hiçbir şey.
yok, ben hiçbir şeyin, sadece yağını değiştirdim.
Varyatör açtın mı?
Ben parçalarını parçalarını orijinal alıyorum, dışarıda değiştiriyorum.
Hala sıfır aldığından beri
Çünkü servis parası falan bayağı yüksek tutuyor. Sadece yağını orijinal koyuyorum serviste. O da yaklaşık bin iki yüz liraya falan mal oldu bugün.
bin iki yüz liraya değil mi?
bin iki yüz lira.
Ki bu Trendyol indirimiyle birlikte.
İşçilik.
Yani Trendyol'un kuryesi olduğun için Honda ile bir anlaşma var.
Tabii tabii tabii. Tabii. bin iki yüz, bin iki yüz liraya mal oldu.
Bir de indirim yapıyorlar.
Bizim firma kilometre ücretini gayet iyi veriyor. beş küsür altı liraya kadar çıkıyor kilometre ücreti. Bir kilometreye kadar. Ama şimdi yakın çoklu sipariş olduğu zaman bunlar ikiye, ikiye bölünüyor. Mesela paket başı elli elli beş lira alırken ikinci sipariş düşüyor yirmi beş liraya. Bu sefer altı lira kilometre başı alırken üç lira, üç lira alıyorsun.
Hmm.
Dün mesela ben bir üçlü sipariş aldım. Bana üç tane siparişi verdiği para doksan beş lira para. iki kilometre yol yaptırdı bana üçlü siparişe.
Ben mesela her zaman şeyi talep etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Bunu çok gündeme getirmiyorlar. Yani bu ikili paketlerde ya kardeşim sana ne ikili veya üçlü taşıdığından bana paket taşıma ücretimi bir tam versene.
Hı hı. Evet.
Ya da bu kadar kırpma. Mesela biz kendi WhatsApp grubu üzerinden de e, mekanlara paket atıyoruz. Kendi kurduğumuz bir sistem. Orada benim mesela üzerimde iki üç paket olması benim çok avantajım. Çünkü ben her mekandan ayrı ayrı tam ücret alıyorum. Ben mekana şey demiyorum ki benim üzerimde üç tane paket var abi o yüzden sana indirim yapıyorum demiyorum. O da benim karım abi.
Evet.
Ben de hani bu işten bir şekilde ne güzel combo yapmışım. Onları aynı rotaya uydurmuşum. Ama mesela bu esnaf kuryelik modelinde kimse bunu gündeme getirmiyor. İkinci pakette yarı yarıya düşüyor mesela.
Yarı, yarı yarıya. Tam, tam anlamıyla yarı yarıya aynen.
Hatta yani üçüncü pakete doğru yarı yarıyanın da altına iniyor.
Ha, utanmasalar üçüncü paketi üçte bir verecek.
Evet ve şöyle de düşünebilirsin.
<laughs>
Yani belki de bu paketlerin üçü de ayrı ayrı siteler abi.
Üç tane siparişi sitede yürüdüğümü hatırlıyorum.
Kadıköy bölgesinde herhalde rekortmenlerin Kadıköy'de ve karşıda Şişli tarafında çıkmasının sebebi site çok az.
Evet.
Binalar dip dibe. E, hemen in çık tak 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 böyle yukarıya ver şeklinde bir seri hareket oluyor.
Bir de buradaki çalışan kuryelerin hepsi adres biliyor genellikle. Adres çoğu kişi ben denk geldiğim zaman adamlar navigasyon kullanmadan.
Evet.
Bir de Kadıköy bu, bu bölgede sürekli yakın mesafe sipariş çok düşüyormuş ama bisikletli kurye çıkmadan önce herhalde.
Evet. Evet, evet. Bisikletli kurye çıkmadan önce Kadıköy o anlamda motorcular için bir cennetti.
Evet.
Bisikletli kuryenin kazancıyla sizin kazancınızı ara ara mesela motorcular oturup karşılaştırıp işte ulan bisikletli kuryelere bak iki pedal atıyorlar biz de aynı parayı kazanıyorlar veya yok abi bisikletle yapılmaz falan gibi geyikler dönüyordur. Sen hiç böyle
Ben bizim bölgede yok bisikletli kurye. Ben hiç denk gelmedim.
niye senin bölge bura değil mi? Kadıköy değil mi senin bölge?
Yok, ben Ümraniye bölgesindeyim.
Nasıl abi sen Kadıköy'de paket atmıyor musun?
Ben her yerde paket atıyorum.
Sen e, slotu nerede açıyorsun?
Ümraniye'de.
Ben gözümü bir kapatıyorum Pendik'teyim.
Evet.
Ee, bir kapatıyorum Kadıköy'deyim. Bir kapatıyorum Beykoz'dayım akşam. Ben Slot'a ona da değinim, onu da söyleyeyim.
Evet.
İzleyen arkadaşlara örnek olsun ya da çalışma sistemimi ben anlatayım biraz az buçuk. Ben sisteme kendi bölgemde giriyorum. Beni paket nereye atarsa ben oraya gidiyorum. Ben hiçbir zaman üzerimden mola alıp bölgeme döndüğüm olmadı. Belki de yüksek paket atma potansiyeli belki de benim sistemde bu var.
Zaten bölgene döneceğin yer Ümraniye. Niye döneceksin yani? Her yer bir saha zaten.
Yani benim şu anda Anadolu bu yakada e, her yerden paket alma potansiyelim var. Bunu yapan arkadaşlar da az buçuk bilir.
Yani sen Beykoz'a kadar bir sahan mı?
Tabii tabii her yer, her yere giderim.
Sen tüm Anadolu yakasından mı sorumlusun abi?
Sorumlu değil. Her tarafta paket atarım.
Yani yani sen paket seni sürükledikçe hiç karıştır.
Giderim. Sıkıntı yok. E, geçen mesela
Ee, Beykoz'un üstlerinde bir, bir şey evleri var ya. Neydi onlar?
Beykoz korularını mı diyorsun?
O yukarıda bilmem ne Acarkent, Macarkent, oralara falan her yere gidiyorsun.
Kore evleri Acark'a giderim. Giderim. Çünkü böyle böyle zaten paket atıyorsun bunda.
Mesela bisikletli kuryeler için konuşursak Trendyol'daki, Kadıköy'deki Trendyol bisikletli kuryeleri için konuşursak onlar en ufak modadan biraz uzaklaşsınlar, paketi teslime çekmeyip hemen olabildiğince o süre zarfında Kadıköy'e bölgelerine geri geri kaçıp Fikirtepe gibi veya Kadıköy'ün dış tarafı Acıbadem gibi yokuşlu yerlerden kendilerine paket düşmesini engelliyorlar.
Hı hı. Geri, geriye.
Yine düşerse hemen operasyonu arayıp ya ben bisikletli kuryeyim o yokuşlara gidemem falan filan e, bir ince saz yapıp paketi iptal ettiriyorlar.
Ama zaten o bölgelerde biraz atmaları zor olur paket bisikletli kuryelerin.
Üzerlerinden aldırıyorlar. Evet.
Çünkü yokuş çok var. Bizim orada mesela Yeditepe Üniversitesi'nin orada yokuşlu, fındıklı bölgeleri falan çok yokuştu. İnli çıktı rampalar. Özel geçenlerde bir yokuşa denk geldim. Beylerbeyi tarafında bir yerdeydi herhalde. Oraların yokuşları falan çok dik. Bizim oraya gelin Fındıklı'da yani imkansız gibi bir şey. Zorlanırlar, çok zorlanırlar.
Anladım.
Orada paket bisiklet. Çünkü onların içi de kolay değil. Şimdi ben asla yadırgamam. Onlar da sonuçta pedal çevirip bu parayı bir şekilde çalışıyorlar ama onlar bizden daha çok efor sarf ediyor. Efendim kuzen. Tam neredesin? Buradayım. Yarım saat, bir saat daha buradayız. Hangi orada evinden aşağı doğru inerken sahile yakın bir Beltur varmış. Bu da buranın kuryesi.
<laughs>
Kadıköy'ün kuryesi. Bilmiyor buraları. Hala üşüyorum ya.
Lan bilmiyorlar. Sen harbiden niye bu kadar üşüyorsun ya?
Ben dün çok soğuk yedim. Dün ekipmanım da tam değildi. Yağmurluk falan giydim ama çok su aldım dün. O azimle devam ettim ama titriyorum. Ben normalde pakete odaklıyım. Hiç müşteriye mesela kapıda sipariş teslim edersin, iyi günler dersin.
Aynen.
Bizde mesela ödeme alma şeyi yoktur. İyi günler dersin, afiyet olsun, çeker gidersin.
Evet. Bir de Trendyol'da bahşişler de online.
Bağışlar online.
Ama yine de kağıt para bahşiş aldığın oluyor mu?
Var. Ufak rakamlar. Mesela o günden hariç ben yetmiş paket attığım günler bahşiş almadığım da oldu.
üç lira demir para aldığım da oldu mesela. otuz lira aldığım da oldu. Ama şöyle bir şey söyleyeyim, bizim işte bahşiş fazla çıkmıyor.
Yemek sepetinde e, siparişi oluştururken bahşiş ekranı var. Bilhassa ulan şimdi bu kurye geciktirir bizim paketi, aman hızlı gelsin diye yemek sepeti kuryelerine daha fazla bahşiş düşüyor.
Öncelik tanımlıyor. Evet.
Çünkü yemek sepetinin sisteminin tasarımı gereği e, kuryeye önden bahşiş verebiliyorsun. Ben de bir tüketici olsam şimdi elimi vicdanına koyayım. Kimi kuryeler var lay lay lom geze geze dolaşa dolaşa geliyor.
Evet.
Lan derim ki şuna bir para vereyim, güzel de bir sipariş notu oluşturayım. Gel kardeşim bu soğukta getiriyorsun hani kolay gelsin falan filan. Ben kendim müşteri olsam öyle yapardım açıkçası. Yani yemek sepeti o açıdan e, biraz avantajlı gibi geliyor bana.
Yani orada bahşiş, ben arkadaşlarla da konuştum. Evet, orada bahşiş biraz fazla var. O dediğin avantajdan olabilir.
Hatta ben
Bizde mesela ben bıraktığım siparişin sipariş numarasına bahşişi gönderen kişi sipariş numaraları aynı gözüküyor yani bizde orada. Kim gönderdiğini görebiliyorsun, hangi siparişin olduğunu. Ben mesela bir sipariş teslim ediyorum bugün. Bugün günlerden atıyorum ne? Cuma. Bana pazartesi günü bahşiş geliyor. İki gün sonra mesela.
hmm.
Bakıyorum ben o siparişi cuma günü teslim etmişim.
Ya o adam sonradan değerlendirmiş.
Şimdi müşteri ne yapıyor? Sipariş veriyor. Tam telefonu atıyor köşeye. İki gün sonra uygulamaya girdiğin zaman o siparişi değerlendir bildirimi çıkıyor ya.
Evet.
O arada bahşişini atıyor. E geç yansıma da oluyor bazen.
Anladım.
Ama bu iş bahşişi pek fazla önemsenecek bir iş değil çünkü bahşişi yok.
Peki son dört yıldır, değil mi? dört yıldır Trendyol'da kuryesin.
Evet.
Abi en çok para kazandığını hissettiğin yıl hangisiydi? Şimdi enflasyondan dolayı aslında kazandığımız paralar biraz pul oldu.
Şimdi bu konular çok detaylı konular.
Onları sahile mi gidip konuşalım? Bir salep içerken <laughs> ne yapalım?
Yok yok. Vallahi olur, sıkıntı yok. Salep kahve istediğini ısmarlayayım. Zaten para çarçur oldu gitti.
<laughs>
<laughs> Yok, kedimi ameliyat ettirdim.
Kedin kaç yıllık, kaç yaşında yani?
Ben iki bin yirmi birde aldım. British benim cins kedinin. Eklem ağrıları falan var.
Hı hı.
Bacaklarında falan bayağı eklem ağrısı var. Kulağı normal ama vücudunda anneden babadan gelme eklem ağrıları var kedinin.
Hı.
iki buçuk iki bin yedi yüz liraya yakın para verdim buna. İğne vurdular. Ee, şu anda hala ameliyat işinde sol ön bacağı topallaya topallaya gidiyor.
Sen okul okudun mu? Öğrencilik dönemin oldu mu?
Ben lise mezunum, üniversiteye de sırf e, nasıl diyeyim torpil olduğu için gitmedim. Sırf zaten bu meslekte de o yüzden varım. Normalde kafam, zihnim, bütün şeyim çalışkandır benim. Geçmişime yok, ticaret meslek lisesi.
Liseyi düz lise mi okudun? Sonra ne istiyordun aslında? İşletme falan gibi bir şey mi?
Ben yani ne istiyordum? Avukatlık istiyordum. Benim hatta sosyal medya profilimde de diplomalı esnaf kurye yazar.
Hmm.
Yani istiyordum şöyle bir şey, çevreye bakınca benim Yani karşımda gördüğüm kuzenim vardı. Beraber liseyi bitirdik. Onun torpili oldu. İstediği üniversiteye gitti. Yani paralı üniversiteye gitti. Burs yok. İşte biz de burs kazanamadık. O dönem sıkıntılar vardı. Maddi sıkıntılara falan girdik. Çalışmak durumunda kaldık. İşte asgari ücreti çalışmaya girdim. Baktım olacak gibi değil. Esnaf kuryeliğe atandım.
Düşme Ahmet'im, düşme. <laughs>
<laughs> Düştük işte, çıkamıyoruz.
Düştük işte çıkamıyoruz. Düştük işte çıkamıyoruz. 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 Çıkamıyoruz.